Galatasaray'dan Mahmut Dahut hamlesi. İngiliz basını Bundesliga'da forma giyen ve sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yıldız orta saha Mahmut Dahut için Fenerbahçe ve Galatasaray'ın rekabet halinde olduğunu yazdı. Borussia Dortmund Sportif Direktörü Sebastian Kehl oyuncunun son durumuyla ilgili "Mahmut'la çok açık ve dürüst bir şekilde konuştum. Onun sözleşmesini gelecek yaz uzatmayacağımızı ifade ettim" diye konuştu. altı yıldır Dortmund forması giyen Suriye asıllı Alman oyuncu sözleşmesinin bitmesine altı aydan az bir süre kaldığı için herhangi bir takımla ön sözleşme imzalama hakkına sahip. İngiliz basınından Sky'ın haberine göre Mahmut Dahut'la on takım birden ilgileniyor. Haberde Leicester City, Real Betis, Sevilla, Napoli, Milan, Roma, Arsenal, Fenerbahçe ve Atletico Madrid'in ilgilendiği oyuncu için Galatasaray'ın da devrede olduğu yazıldı. Galatasaray'da yıldızlar sezon sonuna kaldı. Kadrosuna kattığı yıldız futbolcularla taraftarlarını mest eden Galatasaray'da bazı önemli isimlerin transferleri sezon sonuna kaldı. Özellikle Renato Sanches ve Musa Dembele gibi yıldızların yanı sıra Di Maria ve Dybala gibi süper yıldızların transferleri de sezon sonunda zorlanacak. Yaz transfer döneminde bir de kaleci transferi yapmayı hedefleyen Aslan, Polonya basınında yer alan haberlere göre Zagreb'i Lubin forması giyen Kasper Björk'ü transfer etmek istiyor. Galatasaray'ın iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi sona erecek genç kaleciyle uzun süreli kontrat imzalaması bekleniyor. Öte yandan sezon tamamlanmadan Icardi'yi de bonservisiyle kadrosuna katmak isteyen Cimbom'a Fransa'dan müjdeli haber geldi. Paris Saint-Germain Teknik Direktörü Christophe Galtier, Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Mauro Icardi hakkında geçtiğimiz günlerde "Icardi yeni sezon planlarımız arasında yer almıyor" ifadelerini kullandı. Fransız basınında yer alan haberlere göre başkent ekibi Arjantin Yıldız'la kesin olarak yollarını ayıracak. Yani Icardi'nin Galatasaray'a gelmesi konusunda kolaylık sağlanmış olacak. İtalya'da gündem Nicolo Zaniolo.
Galatasaray'ın altın çocuğu Zaniolo'nun Alanyaspor'la oynanan hazırlık maçının ardından İstanbulspor karşısında da çok iyi bir performans sergilemesi İtalyan basınında gündeme geldi. İtalyan Corriere dello Sport, Zaniolo'nun İstanbulspor karşısındaki performansına geniş yer ayırdı. Ünlü gazete, Zaniolo artık üzgün değil başlıklı haberde, Nicolo Zaniolo'nun yüzünden Roma'daki son döneminde olduğu gibi üzüntü ve ızdırabı artık okuyamazsınız ifadeleri kullanıldı. Galatasaray'ın İtalyan temsilcisi Roma'dan on beş milyon euroya kadrosuna kattığı ve sözleşmesini otuz beş milyon euroya serbest kalır maddesini eklediği genç yıldız için şimdiden Arsenal, Milan ve Juventus devreye girdi. Sarı Kırmızılıların kapısını çalmaya hazırlanan devlerin Zaniolo için kasasından en az otuz beş milyon euro çıkarmaya hazır olduğu öğrenildi. P S V Eindhoven'dan Patrick Van Aanholt kararı. Galatasaray'da yabancı sınırı ve düşük performansı sebebiyle fazla forma şansı bulamayan Patrick Van Aanholt'ta yeni gelişme yaşandı. Hollanda basınında yer alan habere göre P S V'nin Eintracht Frankfurt'a kiraladığı sol bek Philipp Max, Eindhoven'a geri dönmeyecek. Frankfurt'ta yapılan anlaşmaya göre Max'in Alman ekibinde altı resmi maça çıkması halinde oyuncuyu iki milyon euroya satın alma zorunluluğu vardı. Philipp bu sayıya ulaştı ve zorunlu satın alma opsiyonu devreye girdi. P S V ise Galatasaray'dan kiraladığı Aanholt için kararını verdi. Habere göre Hollanda ekibi tecrübeli sol beki gelecek sezonda kadrosunda tutmak istiyor. Eindhoven'ın bonservisini almak istediği oyuncu için Galatasaray'ın sorun çıkarması beklenmiyor. Van Aanholt, P S V'de oynadığı dokuz maçta bir asist yapma başarısı gösterdi. Galatasaray'dan üç buçuk milyarlık operasyon. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Bu sezonun yaz ve kış transfer döneminde nicelik olarak kadrosuna tam on altı futbolcu katan Sarı Kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkarttı. Cimbom'da Nicolo Zaniolo otuz milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Mauro Icardi. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam yüz on beş milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise yüz altmış sekiz milyon euro. Yani yaklaşık üç buçuk milyar lira. Bu sezon ilk on birine yedi yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunu da kalmadı. Hatta takım mükemmel anlaşıyor. Peki siz bu transfer dönemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin.
Galatasaray'dan Mauro Icardi bombası. Galatasaray'da sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray kadrosunu daha da güçlendirmek için harekete geçti. Özel hayatındaki sorunları çözdükten sonra sahaya odaklanan Mauro Icardi mükemmel performansıyla fark yarattı. Derbilerde Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye attığı gollerle taraftarın kalbine giren Arjantinli forvetin kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Galatasaray cephesi Icardi ile devam etmeyi çok istiyor ve Paris Saint-Germain'le masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetimin pazarlıklarda en önemli kozuysa Icardi'nin kendisi olacak. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da çok mutlu olduğu ve Paris Saint-Germain tarafından kolaylık isteyeceği ortaya çıktı. Yakın çevresine Galatasaray'ı kendimi en rahat hissettiğim kulüp olarak tanımlayan Icardi, Sarı Kırmızılı taraftarların kendisine gösterdiği sevgiden çok memnun. Tribünlere hayran olduğunu her fırsatta söyleyen deneyimli futbolcu ayrıca İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyor ve kariyer planını Galatasaray'a göre yapıyor. Morutan için sürpriz karar. Transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar yabancı oyuncu sınırı nedeniyle bazı isimlerle yolları ayırmak zorunda kalmıştı. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda Rumen oyuncu Morutan İtalya Serie B ekibi Pisa'ya gönderilmişti. İtalya'ya çabuk uyum sağlayan Morutan gösterdiği performansla adeta takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Yıldız oyuncu Serie B'de sahaya çıktığı on dokuz maçta beş kez gol atmayı başarırken yedi kez de asist yaparak takımına önemli bir katkı verdi. İtalyan kulübü Morutan'ın muhteşem performansı nedeniyle sezon sonunu beklemeden Galatasaray'ın kapısını çaldı. Pisa isterse otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçe kadar Galatasaray'ın hesabına beş buçuk milyon euro yatırmak suretiyle oyuncuyu kalıcı olarak transfer etme hakkına sahip. Galatasaray'a ilk teklifini ileten İtalyan ekibi üç buçuk milyon euro karşılığında Morutan'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray ise piyasası oluşan ve birçok İtalyan ekibinin gözüne giren Morutan için beş buçuk milyon eurodan aşağı bir bedele imza atmaya yanaşmıyor.